Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda şu şekilde normal topraklı bir fişi şöyle elimizde bulunan bir çıt çıt anahtar yardımıyla anahtarlı fiş haline getireceğiz. Bazen soruyorlar böyle şeyler aklıma nereden geliyor diye. Bazen yaptığım şeylerin tabii ki ilginç olmasını istiyorum. Ha, bunun hazır hali var mı? Evet, hazır hali var. Gidip herhangi bir elektrikçiden bunun anahtarlısını kolay bir şekilde alabilirsiniz. Ama biz her zaman üretmeye, farklı olmaya gayret göstermeye çalışıyoruz. Şu alt kısımda bakın benim istediğim alan mevcut. Bakın üzerinde on beş amper iki yüz elli volt ya da on beş amper yüz yirmi beş volt, yani yaklaşık üç bin watt'a kadar destekliyormuş. Bana da çok ilginç geldi ama demek ki kaliteli bir anahtarmış. Bakın elektrik kablomda bir tane nötr kablosu mavi, topraklama kablosu sarı ve şu şekilde de kahverengi elektriğin geldiği kablo var. Tabi bunu her zaman şöyle düşünmeyin. Fiş yön değiştirirse buradaki mavi elektrik de olabilir. Yani diyelim ki siz fişe böyle taktınız. Şurada elektrik vardı, tamam mı? Bu bacakta. Şimdi böyle çevirirseniz bu sefer oradaki elektrik maviye geldi. Yani her zaman kahverengi de elektrik olduğunu düşünmeyin. Benim anahtarımda tek bacak bağlantısı olduğu için bu kablolardan birisini iptal edip, yani mavi ya da kahverengi yerinden çıkartıp bu anahtarı araya koyacağım gibi düşünün. Bakın son hali bu şekilde oldu. Kahverengi kabloyu anahtara bağladım. Anahtardan tekrar bir çıkış aldım. Şimdi şurada yaptığımız ek kablomuz vardı. İşte bu kabloyu da şuradaki vida deliğine yerleştirip projeyi tamamlayacağız.
Kahverengi kabloyu anahtarın bir bacağına bağladık. Anahtarın diğer bacağına parça bir kablo attık. Bu şekilde oldu. Yani düğmeye bastığımızda buradaki üçlü priz, prizinize elektrik gelecek. Tekrar bastığınızda kesilecek. Evet, anahtarlı fişimiz hazır. Şu kısmın tamamen gizli görünmesi için şu şekilde bir izole bantla buraya yuvarlak bir parça yapıştıracağım. Evet, fişimizi şu şekilde üçlü prize takıyoruz. Siz evde normal topraklı priz varsa onu da takabilirsiniz. Şu da bunun takılı olduğu üçlü priz. Hava çok aydınlık olduğu için kontrol kalemin içerisinde bakın belli belirsiz yanıyor. Multimetreyi kullanacağım. Multimetremi alternatif voltajı ayarladım. Üçlü prizimin deliklerini yerleştirdim. Şu an şebekemde yaklaşık iki yüz yirmi üç volt civarında bir voltaj alabiliyorum. Bakın düğmeye basıyorum. Elektrik gitti. Düğmeye tekrar bastım. Tekrar elektriğim geldi. Burada yüksek akımlara, yani yüksek wattlara dayanabilecek bir anahtar var. Gayet de şık ve kibar oldu. Gayet de gizli olduğu söylenebilir. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videodan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.